Boykotun muhteşem kısmı bu. Ya bu sistem bu kadar saçma işliyor biliyorum. Evet. Biraz da şey gibi düşünebilirsiniz. Bu hisse senetleri aslında şey, havadan para kazanıyorsun aslında bunda, tamam mı? Kazanmaman gereken bir para var ortada. Hani karşılığı yok bu paranın. Hisse senedinin fiziksel bir karşılığı yok aslında, tamam mı? Finans kapital dediğimiz şey bu. Şöyle. Boykotlar nasıl işler? Bugün konumuz bu. Boykotlar nasıl işler? Sizin aslında bireysel yaptığınız boykotların çok da bir anlamı olmayabiliyor. Bunların toplu şekilde olması lazım. Ama toplu şekilde olduğunda bile belirli şirketler aşırı büyük. Yani sizin tüketimlerinizin çok da bir önemi yok. Çünkü şöyle bir şey var. Finans kapital denilen bir nane var bilirsiniz. Borsa nasıl işliyor? Tabi borsanın nasıl işlediğini kimse tam anlayamaz. Ama şey muhabbeti vardır ya, şirketlerin hisse senetleri vardır. Ve şirketlerin değerinden bahsedilirken bu hisse senetlerinin toplam değeri o şirketin değeri sayılır. Böyle fabrikaların, taşınmazların değeri falan filan içerideki sermayeye göre değil. Hisse senetlerinin değerlerine göre. Bu hisse senetleri neye göre belirleniyor? Şöyle, aslında şu an şirketler kar zarara göre büyümez. Tamam mı, böyle hani şu kadar para kazandım, sermaye olarak atayım şuraya yatırım yapayım diye büyümez. Tamam mı? Şöyle büyüyorlar. Bu hisselerin değeri şöyle artıyor. Bu şirketlerin kar oranları var, tamam mı? Bir şirketin büyümesi için kar marjının sürekli arttığı gibi bir algı olması gerekiyor. Eğer bir şirket kar marjının sürekli artacağını gösterebilirse, hani o grafiklerin yukarı gitmesi mevzusunu gösterebilirse yatırım çeker. Kar oranım artacak, ben büyüyeceğim ve bana yatırdığınız parayı, yani aldığınız hisse senedini daha değerli bir şekilde satabileceksiniz. Veya onu garanti göstererek kredi çekip para harcayabileceksiniz. Şirketler aslında böyle yatırımlarla büyüyor. Ne sattığına ne aldığına göre değil. Şöyle diyebiliriz. Bu Starbucks boykotları oldu ya Gazze için. Türkiye'dekinden bahsetmiyorum, tamam mı? Türkiye'deki biraz AKP için, AKP'ye yakın Espresso Lab'ın önü açılsın diye yapılan bir şey biraz. Hani böyle Starbucks'ın camını kırmana gerek yok, tamam mı? Gazze için boykot yaptığında. Böyle bir şey değil. Hani Gazze'ye silah gönderen bir fabrikayı işlem dışı bırakmak bir seçenek olabilir de bir tane Starbucks mağazasının camını kırman hiçbir şey yaramaz. Hani kişisel tüketimin hiçbir şeye yaramaması gibi. Ama bu Starbucks boykotlarından dolayı Starbucks %20 gibi bir değer kaybetti. Milyarlarca dolarlık bir zarar demek bu. Bu nasıl oldu peki? Bu boykot eden insanların sayısının çokluğundan dolayı yaşanan bir şey değildi. Kar oranlarının düşmesi değildi. Daha doğrusu zarar etme veya kazandığı paranın veya satışlarının düşmesinden değildi. Bu nedendi? Bu boykot çok ses getirdi. Medyada göründü.
Ve hissedarlar kar marjı düşecek gibi düşündü. Daha doğrusu böyle kripto işine falan bir merak saldıysanız belirli dönemler şeyleri bilirsiniz. Bir shortlamak vardır, longlamak vardır. Longlamak neydir? Bu şeyin değeri artacak, kaldıraç oynama derler buna. Değeri artacak. Ben bunun değerinin artacağına para koyuyorum. Oradan kat para kazanıyorsun veya terse giderse para kaybediyorsun. Bu da aslında short oynamak için de bir fırsat yaratıyor insanlara. Ve şey diyorlar, tamam boykot var demek ki bunun kar oranı düşecek, o zaman short oynayabiliriz bunlara falan filan diyerekten bunun hisse senetlerinin değeri azalıyor ve totalde şirketin değeri azalıyor ve böylece zarar ediyorlar. Yani boykotların buradan nasıl işlediğini söyleyebiliriz size. Genel bir özet ve kapanışı yaparsam, boykotlar medyadaki etkisine göre işliyor. Daha doğrusu medyada gözüktüğü şekliyle materyal bir etkisi olabilmesi için finans kapitalde etki etmesi, yani bankalarda ve hisse senetlerinde etki etmesi gerekiyor. Hissedarları etkilemesi gerekiyor. Para babalarını etki etmesi gerekiyor. Yoksa kimsenin haberi yokken 2 milyon insanın Starbucks kullanmayı bırakması hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama 2 milyon insanın bıraktığı ile ilgili çok ciddi bir gündem varsa bu inanılmaz şekilde zararlar veriyor. Ve böyle zararları bir savaşlar falan verir. Hani Starbucks HQ'sunu bombalasam bu kadar zarar vermez, anlatabiliyor muyum? Boykotun muhteşem kısmı bu. Ya bu sistem bu kadar saçma işliyor biliyorum. Evet. Biraz da şey gibi düşünebilirsiniz. Bu hisse senetleri aslında şey, havadan para kazanıyorsun aslında bunda, tamam mı? Kazanmaman gereken bir para var ortada. Hani karşılığı yok bu paranın. Hisse senedinin fiziksel bir karşılığı yok aslında, tamam mı? Finans kapital dediğimiz şey bu. Para üstünden para kazanmak biraz. Beklentilerden dolayı bildiğim bir düzen kuruyorlar. Ve bu düzene göre benim bu param var, şunu yaparsam para kazanırım gibi bir şey oluyor aslında. Bir şey üretmeden, bir üretim yapmadan minimal bir risk alarak ciddi paralar kazanabiliyorsun. Ama bu sistem şöyle de bir sıkıntı getiriyor. O küçük başarısız olma ihtimali çok ciddi de sıkıntılar yaratıyor. Yani %90 çok iyi para kazanıyorsun. Onu sağlıyor sana. Ama %10 kaybedince de o oranda çok kötü şekilde para kaybedebiliyorsun. Ve boykot gibi eylemler bunu sağlayabiliyor bize. Hani temelde boykotların böyle işlediğini söyleyebiliriz yani.